Arkadaşlar burada çatal kullanılmıyor.
Yasak abi.
Yasak.
Aynen.
Evet neyse. Şimdi servise bakalım. Bir de tabak yok. Evet, salata geldi.
Abi bu bizim salatamız.
Şöyle
Ürünler aynı, sunum size biraz farklı. Biraz torpilli. Böyle salatamız geldi.
turşular.
Bu kalamarımız.
Kalamar.
Bu balık böreğimiz.
Balık böreği.
Bizim kendi ürünümüz bu.
İçinde balık var değil mi?
Aynen öyle. Bizim hepsi balıklı abi. Balıklı. Bu balıklı içli köfte. Bu da kendi ürünümüz.
İçli köfte. Evet.
Başka yerde yok.
Bizim Antep'te var. <laughs> Balıksız.
İçli köfte var ama balıklı yok. Abi bu bizim karides güveçimiz. Çatalda sade bu var bizde abi. Başka çatal yok.
Çatal yok.
Bu da turşu çatal da böyle karidese veriyoruz. Izgara levreğimiz abi bu. Izgara da yapıyoruz. Izgaramız hemen yolun karşısında.
Evet.
Oradan geliyor. İstavritimiz abi. Boğazın istavriti, olta istavritidir. Hemen bu İstanbul Boğazı'nın balığı.
Som, somon mu?
Abi biri somon, biri kılıç şiş.
Ha, bir kılıç.
Yarım yarım. Bunlar da böyle yarım bir porsiyon falan var aralarında. Ben hepsinden tadın diye yarım yarım da yaptım. Kalamar yarım porsiyon mesela. Burada balık köftemiz var abi. Balıklı yine. Hepsi balıklı.
Balık köfte.
Bu mırlan mezgit. Mırlan mezgit de kılçıksızdır abi.
Hmm.
Böyle plato şeklinde geliyor. Değişik şinitsele benzer görünüşü. Yani farklı. Bu uskumrumuz. Ekmek arası yaptığımız balık bu.
Hmm.
Böyle porsiyon da veriyoruz. Bu şekilde uskumru. Yanında da kızarmış ekmeğimiz.
Hmm.
Burada da uskumrumuz var. Tabii şalgamımız, turşumuz
Her şey.
var. Bu şekilde böyle sunum yapıyoruz abi.
Evet.
Servisimiz bu.
Çatal bıçak yok.
Çatal bıçak yok abi.
Şu, şöyle yazmışsın zaten. Ne yazmışız? Türkiye'de çatal bıçağın yasak olduğu tek yer.
Türkiye'de tek abi. Aynen öyle. yirmi sekiz yıldır abi buradayız.
Evet. Normalde diğer taraftasınız. Hem yolun karşı tarafı hem bu tarafı.
Biz yolun karşısında ızgaramız var abi.
Evet.
O ızgara ürünleri oradan geliyor, mutfağımız burada. Bundan önce bir yıl önce teknemiz vardı. Tekne kaldırılınca biz tabii yolun karşısına taşındık. Burada hizmet veriyoruz. Böyle menülerimiz, daha geniş menüler de var. Bu arada balık kokoreçimiz var, balıklı pazı sarmamız var. Ee, Birçok farklı, yani bizde yirmi sekiz yirmi dokuz tane ürün var. Bunlar bazıları.
Ellerine sağlık Nesih. Şimdi ben bu lezzetleri güzel bir şekilde tadacağım.
Rica ederim abi.
Herkesi buraya muhakkak bekliyoruz arkadaşlar.
Afiyet olsun abi.